Engin Hocam'la çözüyoruz. Gözde retinopati için lazer tedavisi. Öncelikle bakma gayreti içindeyiz şu anda. Ekonomik koşullarda desteklemeye devam ettikleri için. Konuğumuz Doktor Derya Çimen Hanım. Derya Hanım şu anda bir Selçuklu Kongre Merkezi'nde Anne Çocuk Festivali var.
Tüp bebek, evet. Tedaviyle oldu. Ee, çok güzel hamilelik sürecim geçti. Doktorum yakından takip etti. Ondan sonra doğumum gerçekleştim. Ee, sonra bir yirmi beş gün kadar küvezde kaldılar. Evet. Ee, sonrasında çıkardık çok şükür. Şu an yedi aylıklar elhamdülillah. Sağlıkları çok gayet iyi.
Örneğin cerrahi sorunlar oluyor. Engin hocamız e, bize merak
Tabii ki çok zor günler geçirdik elbette ki. Ama e, anne tabii ki de güçlü olmak zorunda, ayakta kalmak zorunda. Yani size muhtaç, size ihtiyacı olan bebekler. O yüzden güçlü olduk yani çok şükür elhamdülillah şu an iyiler. Kişiden kişiye değişir elbette ki. Yani durumuna bağlı bu. Yani ben, ama ben tavsiye ederim yani. Herkes başvursun bence. Yani biz mutlu ayrıldık. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Prematüreleri bizim hastaneye getirmek için teklif alıyoruz. Hocam size getirelim.
Bugün prematüre günü olduğu için biz de buraya gelmeyi tercih ettik. Burada bizler gibi bizim başımızdan geçen olayların aynısını yaşayan insanlar var. Onlara moral verme amaçlı, motive etme amaçlı. Yani burada üzülecek, kırılacak bir durum yok. Çünkü her insanın başına gelebilecek bir şey. İnşallah şimdiden hepsine çok geçmiş olsun diyorum. Kucağınıza sağlıklı sıhhat almanızı diliyorum.
Yüz kişide bir kişi daha olsa mutluluğu tadabilmesine, çocuk mutluluğu tadabilmesine sen vesile oluyorsan o seni çok mutlu ediyor. Bizi biraz böyle söyleyeyim yani. Uzun bir süreç, sıkıntılı bir süreç. Buna katlanabilmen lazım. Sadece onların değil, senin de bu strese katlanabilmen lazım. Bazen birbirimize destek oluyoruz. Aksi takdirde yürümüyor. Bazen onlarla beraber ben de ağlıyorum. Yani onlar diyor hocam bu kadar üzülme ya falan diye bir daha deneriz, nasiptir diyor. O zaman bir daha cesaretleniyorsun. Mutlu olduklarında onlarla beraber mutlu oluyorsun.